Bizde şöyle bir şey var. İşte klasik üniversiteler, D T C F'de okunmazsa olmaz, İstanbul'da bilmem ne, koç, önemli değil. Önemli olan iş sizde bitecek. İş sizde bitecekse bunu bir tecrübeye dönüştüreceksiniz. Bakın ben müzeleri gezsinler, işte ne bileyim, ya bir kız arkadaş edinsinler, bu da dahil ona. Çünkü biraz bir entelektüel yetiştiriyoruz. Yoksa böyle, yoksa evde de yapılır bu yani, okula da gelme o zaman. Wikipedia'dan bak işte. Yani Wikipedia'dan bakma, Ana Britannica'dan bak. Oradan, aa, bu şaka yapmıyorum bu arada. Onun altındaki makaleyi bulursun. JSTOR'a git. Onun da kaçağı var. Oradan oku bilmem ne. Yaz olmuyor ama bir takım tasklar, bir takım hayat mücadelelerin, hayatı yorumlamak. Çünkü bugün yorumlayamayan adam tarihi nasıl yorumlayacak ya? Onu da yorumlayamayacak. Dolayısıyla ben böyle bir bunu bir tecrübeye dönüştürdüklerine, dönüştürdükten sonra İtalya olur, İspanya olur. Ben Akdeniz ülkeleri yanlısıyım. Fransa olur. Bilmiyorum yani hani Rusya'sı, İsveç'i nasıldır? Oralara da gidiyor insanlar. Ben bu daha sıcak ülkelerde okudum, çalıştım. Benden çok daha şanslılar. Ve bir sürü insan var oralarda. Arşivlere gidebilirler. Tarihçi olmalarına gerek yok. Ama biraz gustoları olsun ya. Yani anlıyorum bunun maddi problem ama maddi olarak da değil. Yani evinde de bir insan opera dinleyebilir. Buraya gelir, burada bir çevre yapar. Ne bileyim, onu ucuza getirebilir yani. Tabii dediğim gibi bekara karı boşaması ya da bekara koca boşaması kolay olabilir. Ama benim çocuklara tavsiyem bu, çocuklar size de tavsiyem bu. Bu Türkiye'nin aptal saptal gündemlerinden, böyle malca tartışmalarından, hemen hemen her gün haklı olan insanlardan bir yakanızı sıyırın, kendinizi geliştirebilecek şeyler yapın. Dediğim gibi hani böyle yaparlarsa çok verim alırlar. Ama ben ilk başta rahat edebilecekleri Türkiye'deki bir okul. Onda da her zaman düşük mevcutlu öğretmenle, yani hocayla öğrenci arasındaki ilişkinin feedbackli olabileceği bir şekil alabileceği, yani büyük amfiler değil de yirmi otuz kişilik sınıfları sağlayabilen, işte mesela devlette Medeniyet Boğaziçi gibi, özelde Bilkent, Koç, Boğaziçi gibi, zamanında şehir gibi, bizim okul da o anlamda altyapı anlamında iyidir. Ama dediğim gibi bölümden bölüme değişir. Böyle bir yerde okuyacak, okuyup bir sene Erasmus, ondan sonra Master'da eğer <clears throat> B klasmanında bir okuldaysanız Boğaziçi, Bilkent gibi yerleri zorlayıp sonra onun gazıyla Avrupa'ya mı gidiyorsunuz? Ya da Erasmus yap, İtalyanca öğren. Oradaki şeyle, öğrendiğin İtalyancayla, Fransızcayla, Almanya'yla oradaki bir okula çok daha rahat başvurup master doktora yapabilirsin. Böyle bir tavsiye vermiş olayım.